Petit poisson soup dumpling. Küçük balık çorba dumpling. İyi bir şey yiyeceğine emin olabilirsin. Bak, dizayn kötü, isim kötü. Burası yeni ofisim. Avukat, lawyer, avokadolar. Çok evsiz de var bu arada. Bakın arkada var bir tane. Şimdi normalde tabii bende de herkes gibi bir sosyal anksiyete var. Özellikle toplum içinde video çekerken ama Montreal öyle bir şey ki gerçekten hiç kimsenin. Bu arkamda gördüğünüz grafiti de Montreal'de en çok merak edilen şahıslardan birisi. Kim olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız ama ben de bilmiyorum. İşte Kanada'nın en zengin adamı burada oturuyor bakın. Bronzlaşma. Bakın çöp kutusu tasarımları böyle, çok merak ediyordunuz. Montreal'de kesinlikle gitmemeniz gereken Au Vivre. Neden? Çünkü vegan restoran. Aya Dunia, ya Haya Hararat, Aya Dun, Aya Zamana. Nece bilmiyorum, ilk kez gördüm böyle bir dil. Son sahneyi Montreal'in en ünlü şarkıcısı olan Leonard Cohen'in Everybody Knows şarkısıyla bitireyim. Ama telif hakkından dolayı ekleyemiyorum. Şu an Montreal'deyim. Kanada'nın Quebec eyaletinde bir şehir. Bir tane kafeye gidiyorum. Kafeye gidip bu videoyu editleyeceğim aslında. Kafeye gidene kadar da size etrafı göstermiş olayım dedim. Çok bence verimli bir şey olacak. Kafe yürüyüşü sırasında çektiğim şeyi kafede editleyip sonra eve döner videoyu da yüklerim. Montreal güzel bir şehir. Ben şu an random bir sokaklardayım. Yani hani merkezinde ya da turistik yerinde değilim. Dolayısıyla göreceğiniz yerler aslında Kanada'da yaşayan normal, Montreal'de yaşayan normal insanların sokakları. Plateau diye geçiyor bakmak isteyen olursa da. Plateau böyle özellikle Fransızların, Portekizlerin vesaire çok olduğu ve böyle gençlerin McGill Üniversitesi'ne vesaire yakın olduğu için yaşadığı böyle slow, sakin hayat ve güzel kafeler, restoranlar, barlar, hatta club'ların da olduğu bence Kanada'nın, Montreal'in en güzel yeri. Bu Asya restoranlarındaki isim bulamamayı çok seviyorum. Bakın Petit Poisson Soup Dumpling. Küçük balık çorba dumpling yani mantı yani. Tam olarak ismi küçük balık çorba mantı. Burada iyi bir şey yiyeceğine emin olabilirsin. Bak dizayn kötü, isim kötü, grafiker yok, tabela iğrenç. Girişe böyle şeyleri dizmişler, şu kap tabakları. Burada lezzetli yersin. Asya restoranları böyle. Bir de içeride eğer garson kabaysa müthiş. Şimdi normalde tabii bende de herkes gibi bir sosyal anksiyete var. Özellikle toplum içinde video çekerken ama Montreal öyle bir şey ki gerçekten hiç kimsenin yani umurunda değil sansürsüz hali. Dolayısıyla isterseniz yolda yürürken dans ederek video çekin vesaire hiç umursamıyorlar. Yani Kuzey Amerika'da bence birçok yerde böyle. Ama bir de burada insanlar ekstra kibar olduğu için yani New York'ta yapsanız küfür yiyeceğiniz şeyleri burada yapınca hiç kimse umurunda bile değil. Bakıp geçiyor falan. Dolayısıyla güzel. Bakın şu gördüğünüz turuncu dubalar. Montreal'in en yaygın şeyi. Montreal'in aslında sanat eseri denilebilir. Her yerde onlardan var. Burada çünkü bir construction mafyası var yani. Montreal bu yönden Fransa'ya çok benzediği söylenir. Bence bu yönden bilmiyorum, Türkiye'ye de benziyor olabilir. Şöyle etrafı da göstereyim.
Şu şey işte Montreal, yani Royal Dağı. Yanında böyle park var. Burası böyle park caddesi, Park Avenue adı da zaten. Öyle apartmanlar falan var. İş yerleri de var yani aslında böyle bayağı yüksek. Yani 20-25 katlı var. Ama genel olarak sokaklar böyle. Bu benim yıldızım Kanada'daki bu modern sanat şeyleriyle barışmadı. Çünkü bence başarısızlar. Bakın özellikle bu buradaki yerlilerin sanatlarını cidden beğenmiyorum. Her yerde böyle heykeller var. Bakın dağın başında da <laughs> biraz bence Türk tarzı. O kocaman bir tane haç dikmişler. Komik yani bence eskide kaldı artık böyle şeyler. Hani en büyük haçı dikince daha iyi oluyor diye bir şey yok sonuçta. Herhangi bir din için aynı yani. Ama yine de dikiyorlar. Bakın bir tane grafiti. Kınaya Dunia, Yahaya Hararat, Nayadın, Naya Zamana. Nece bilmiyorum, ilk kez gördüm böyle bir dil. Belki şeydir, yerli halk falandır Quebec'teki. Böyle ilginç grafitiler var. Şimdi yol kenarındayım. Şu aradaki şeyi görüyorsunuz. Şimdi burada yol var, burada da bisiklet yolu var. Özellikle kışın kar yağınca, şu anda kış aslında aralığın 24'ü ama şu an kar yok. Kar yağdığında böyle insanlar ya niye bisiklet yolu yaptınız vesaire diye çok şikayet ediyorlar sosyal medyada. Orayı da kapatıp yola verin diye. Çünkü trafik oluyor bayağı karda falan. Ama yazın vesaire ya da bahar aylarında, sonbaharda da öyleydi. Bisikletle şehirden bir yerden bir yere gitmek Kuzey Amerika'nın en iyisi olduğu söyleniyor. Ben her yeri gezmedim ama kesinlikle çok iyi. Yani Avrupa standartlarına bile ilk 5'e girer. Her yere gitmek mümkün. Kuzey Amerika için bisikletle bir yerden bir yere gitmeye izin veriyor. O yönden garip bence. Ama tabii ki Quebec'ler Quebec'te olduğunu şey yapmıyorlar yani bırakmıyorlar. Kabalıklarını konuşturup bundan bile şikayet ediyorlar. Bence dünyanın en çok şikayet eden halklarından birisi. Yani şikayet etmeye böyle bir hobi olarak görüyorlar diyebilirim. Şöyle şeyi de göstereyim. Sokak güzelmiş. İşte Kanada'nın en zengin adamı burada oturuyor bakın. Bronzlaşma. Solaryum yeri açmış. Bakın çöp kutusu tasarımları böyle, çok merak ediyordunuz. Üstüne yağmur girmesin diye kapak var. Yani kapaksı bir tasarım var. Zamanında bu platoya sürekli göçmenler geliyormuş işte Portekiz'den vesaire. Özellikle oradan çok gelmişler bu baskı zamanlarında. Orada Franco mu vardı, kim vardı tam hatırlayamadım. İspanya'dan da gelen var aslında, ikisinden de var. O gelen kişiler burada işte platoda bir şekilde gelip ev almışlar. Evler de işte 3 katlı 6-7 apartmandan oluşuyor genelde binalar. Tabii 50-60 yıl önce gelip onlar alanlar, işte nasıl Türkiye'de böyle eskiden ev alanlar zengin diyoruz. Burada öyle bir sorun var. Sorun demeyeyim de yani böyle bir konu var. Almışlar evleri. Şimdi birinde oturuyorlar. Geri kalan 4-5'ini kiraya veriyorlar. Çok yaygın bir şey burada. Böyle evler, ev sahipleri bulmak. Dolayısıyla halk hep şikayetçi. Ya. Quebec'ler gerçekten bulabileceğiniz her şeyden şikayet ediyorlar. Yani inanamazsınız. Şikayet etmedikleri tek şey şikayet etme hakları olması olabilir belki de. Yani. Dolayısıyla böyle internette bir şey gördüğünüzde özellikle Montreal civarında bence geri kalan Kanadalılar da şikayet etmeyi seviyor. Onların şikayet standartlarının çok daha düşük olduğunu unutmayın. Portekiz Parkı. Burada çok Portekizli var. Böyle onların müzik aletleri falan, grafitiler.
Burada bir abi var böyle. Bu arkamda gördüğünüz grafiti de Montreal'de en çok merak edilen şahıslardan birisi. Kim olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız. Ama ben de bilmiyorum yani kim, hiç fikrim yok. Ama çizen adam kimse çok sevmiyormuş herhalde, bakın. Ama bence olabilecek en yakışıklı fotoğrafını çekmiş. Yani bu fotoğrafı fotoğraftan çekinmiş olsaydı böyle telefonla bunu silerdim muhtemelen. Bu ne yani? Burası yeni ofisim. Avukat, lawyer, avokadolar. Ne kadar tatlı bakın. Sokakta direkt. Şöyle. Hemen restoranın yanında büro. Ama Christmas break. Önümüzdeki 3 ay çalışmıyoruz. Kanada'da böyle. Bir de en çok gelen sorulardan birisi Montreal'de berbere gittiğimde tıraş olurken kahve içebilir miyimdi? Onun da cevabı evet. Bakın göstereyim burada. La Ruche Barber, Barbia Cafe Butik. Yani hem alışveriş yap hem kahve iç. O sırada saçını keseyim. Çıkarken de 100 dolar bırakırsın diyor. Çok başarısız bir grafiti denemesi olmamış. Yandaki gözlükçüden kendisine numaralı gözlük öneriyorum. Belki telaffuzumdan tam anlaşılmıyordur. Böyle Saintlaurent yani Aziz Laurent bulvarı. Birçoklarınca Kanada'nın ya Montreal'in en iyi sokağı olarak şey yapılıyor. Christmas için de böyle süslemişler. Bakın bayağı ışıklar falan koymuşlar. Çok uzun bir yer yani. Böyle 6-7 kilometre var galiba. Üstünde her şey var. Yani spor salonu, gözlükçü, Türk restoranı, Portekiz restoranı vesaire vesaire. Bayağı kalabalık ve güzel. Benim de en beğendiğim yer burası yani. Çok sevdiğim restoran falan da buna yakın ya da üstünde. Bir de Saint Laurent'le ilgili şöyle bir şey var. Beni işte Instagram vesaire video attığım için Türkler tanıyor bazen. Hep bu sokakta durduruyorlar. O yüzden video çekerken bir tık böyle etrafa bakıyorum gören var mı falan diye. Çok Türk var burada. Özellikle McGill öğrencilerin çoğu burada yaşıyor. Ve işte buranın cevheri La Vieille Europe. Eski Avrupa yani. İçinde bulabileceğiniz bütün yani düşünebileceğiniz et ve peynir çeşitleri var. Benim zaten Instagram'da paylaştığım çoğu böyle çiçekli keçi peyniri, incirli keçi peyniri falan hep buradan oluyor. Gayet mükemmel bir yer yani. Hayat kalitenizi direkt yükseltiyor denilebilir. Böyle geçerken yanında yani çok dikkatinizi çekmeyebilir. Bence öyle bir dikkat çeken bir tasarım yok ama içerisi müthiş. Çok evsiz de var bu arada. Bakın arkada var bir tane. Türkçe konuştuğum için biraz daha rahatım. Sokakta da bayağı var. Besliyorlar böyle kiliseler falan. Besliyorlar doğru bir kelime değil ama işte yemek falan veriyorlar. Bunlar burada çok fazla var. Şimdi şu sıra buranın en komik şeyi. Komik demeyeyim de en dikkat çekici şeyi. Schwartz var burada işte 1920'den mi ne kalma smoked meat yani tütsülenmiş etçi. Bayağı da güzel bence. Ama hep sıra oluyor önünde hafta sonu. Hepsi de turist oluyor. Şöyle uzaktan yoldan gezeyim. Ne kadar işte 25 dolar falan verince tütsülenmiş et sandviç, patates, kola falan yiyebiliyorsun. Yani 93 bak 28. Türkiye Cumhuriyeti'nden 5 yıl daha genç.
Güzel bayağı içeride böyle işte gidiyorsun, oturuyorsun falan. İçeride şey yazıyor, Amerikan doları çevirirsen komisyon alıyoruz falan yazıyor. Çünkü Amerika'dan çok görüyorlar. New York'taki Katz'la karşılaştırıyorlar işte bunu. Güzel. Şu var. Burada take away var. Kimse bilmediği için almıyor oradan. Halbuki yarım saat bekleyeceksin, take away al git yani. Bir de mesela Avrupa Kanada arasındaysanız ya da bana abi niye Avrupa değil de Kanada tarzında düşünüyorsanız, bakın bugün pazar, Christmas'tan önceki gün. Her yer açık ya, inanılmaz yani. Bu böyle bir şey Avrupa hayatta bulamazsın. Pazar günü ben Cenevre'de işte Erasmus yaptım. Yani kapalı olmayan tek bir işletme falan oluyordu neredeyse. Böyle hani 500 işletmeden 498'i falan kapalı oluyordu. Bak burada her yer açık ya, inanılmaz. Ki saat şu an 5. Hani kapalı olan bazı yerlerde çalışma saati geçtiği için falan kapanmıştır muhtemelen. Sokağın aktifliğini görüyorsunuz. Pazar diye dinlenmiyorlar. Sessiz devrimde bunlar dinden bayağı uzaklaşmış. Eskiden bayağı Katoliklermiş. Ama sessiz devrimde bir anda dinden çok uzaklaşmışlar. Şu an ateizm oranı en yüksek şehirlerden birisi. Merkez olarak konuşuyorum. Montreal. Dolayısıyla bence pazar gününe duyulan şey de o bağlılık da azalmış. Alın size 1 milyoncu. Tabela yok. Ürünlere bak. Her şey var, bak bak. Şu ne? Buranın 1 milyoncusu var. 1 dolardır çoğu şey. Pedalların arasından Kanada'nın en popüler mantarı. Tim Hortons. Her yerde bundan var. Aklınıza gelebilecek her yerde bundan var. Kahve, donat ve işte wrap falan satıyor ama oldukça kötü diyebilirim birçok büyük. Bak bak rezalete bak bak. Sanat galerisi. Böyle kocaman giriş falan bayağı güzel. Bak bir tane eser var. Eserin inanılmaz kötü olmasını geçtim. Yani eser rezalet. Hiçbir şey anlaşılmıyor falan. Soyut vesaire diye şey yapmıyor. Çok açık ve net bir şekilde kara para aklıyorlar. Yani bunu biri alacak işte yüksek fiyattan alacak satacak. Araya kara parayı sokacaklar. Yoksa yani arkası falan bomboş. Hiçbir şey yok dükkanda. İnanılmaz. Ne galeri espace galeri. Bunu şikayet edebilirsiniz yani. Kara para net. Bakın şimdi çaktırmadan polis arabasını çekeceğim. Kanada'nın en rahat mesleği. Arabayı almış burada park etmiş. Hiçbir iş yapmıyor. Yolun kenarında yemek yiyor herhalde. Bu arada şu an 24 Aralık, Montreal, Kanada'dayım. Ve kafamda bir bere, üstümde Türkiye'den aldığım mont var. Yani o kadar soğuk değil. Sıcak bir video sizi bekliyor. Bakın bizde Kurban Bayramı'nda yol kenarında böyle standlar açılır da keçi koyun satarlar ya. Onun Kanada versiyonu. <laughs> Çam ağacı satıyorlar yılbaşı öncesi. Demişler işte Noel dans le Park'ta Noel Festivali diye. Buradan yılbaşı ağacını alıp eve götürebiliyorsun. Belki teslimatı bile vardır. İşte farklı kültürler, benzer ekonomik göstergeler mi diyeyim artık. Benzer dükkanlar. Biri çam ağacı, biri keçi satıyor. Bakın burada da Noel ağacı satıyorlar ama biraz farklı bir Noel ağacı. Bir yakından göstereyim. Evinize almak ister miydiniz?
Montreal'de kesinlikle gitmemeniz gereken Au Vivre. Neden? Çünkü vegan restoranmış. Böylesine etiyle meşhur bir ülkede vegan restoran önermiyorum. Kapalı. Uzak durmanız gereken ikinci dükkan. İçinde böyle vazolar, at, Buda varsa kazık. Biraz ilginç bir yer gördüm. Beğendim. Çok gömemeyeceğim. İyi boyamışlar her yeri. Baştan sona boyamışlar. Ne olduğuyla ilgili hiçbir şey gözükmüyor yani. Boyamışlar. Genel olarak biliyorsunuzdur, Kanada'da çok fazla Hintli, Asyalı ve işte Çin civarlarından insan var. Özellikle Toronto ve Vancouver'da bu çok göze çarpan bir şey yani. Çok fazlalar sayı olarak. Oran olarak da çok fazlalar. Hatta Toronto'nun Brampton şehrinde bu işte Hindistan civarından gelenler ilk kez çoğunluk oluşturmuş dünyada bir yerde. Montreal'de böyle bir şey yok. Her ne kadar Hint restoranı vesaire olsa da o konuda iyiler çünkü yemekte. Genel olarak az o taraflardan göçmen var. Sebebi de Fransızca. Aslında bence Quebec, bence de demeyeyim yani, genel konuşulan şey. Bu Fransızca zorunluluğunu kullanarak hem Kanada'nın diğer yerlerinden insanların gelmesini engelliyor hem de oralardan göç gelmesini engelliyor. Yani bir tık şüpheli bir hareket. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Oha, sokağa bak bak bak. Tehlike. Muhtemelen. Hiç tehlike görmedi tarih boyunca. Evet, Kanada'da evden kafeye kadar, bu videoyu editleyeceğim kafeye kadar olan yolun sonuna geldik. Birazdan kafeye gireceğim. Bu seyahat videolarına videonun başına dediğim gibi başlangıçtı. Belki ileride Mr. Beast olacak. Öyle şeyler çekmek. Ama sadece evinden kafesine giden adam eğer böyle bir yürüyüş videosu çekiyorsa acaba Latin Amerika'ya gitse neler çeker diye bir endişelenirdim. Videoyu bitirirken en çok merak edilen şeylerden birisi Montreal'de itfaiye araçları nasıl göstereyim. Bakın ışıkta iki tane durdu. Montreal çok soğuk olduğu için aslında bunlara az ihtiyaç oluyor bence. Ama bayağı güzel arabalar. İtfaiyenin gidişiyle de videoyu bitiriyorum. Vazgeçtim. Son sahneyi Montreal'in en ünlü şarkıcısı olan Leonard Cohen'in Everybody Knows şarkısıyla bitireyim. Ama telif hakkından dolayı ekleyemiyorum. Bir de size 20 saniye sessizce sokakta yürüme deneyimi sunayım. Müthiş.